Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş ile hem kolay hem de zevkli bir bayan yelek örneği anlatacağım. Şimdi yeleğimiz için böyle bakın. Orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. Kına yeşili renginde. Bir de üç numara şişim var. Böyle parça olarak başladım şimdilik. Sizler yelek olarak devam edersiniz. İnşallah biz de ilerleyen zamanda yelek olarak da yaparız. Bugün iki tane örneğini anlatacağım size. Şimdi bir arası için bir de örneği için toplam dokuz ilmeğe ihtiyacımız var. iki arası için beş tane örneği için yine buradaki iki arası için toplam beş, yedi, dokuz, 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 dokuz olarak yeleğinizin büyüklüğüne göre ilmek sayılarını ayarlarsınız değerli izleyicilerim. Hemen başlayalım modelimize. Şimdi ben alt ucuna lastik yapmadan başlıyorum örneklerde genelde. Sizler sevdiğiniz lastiği isterseniz lastik de yapmayabilirsiniz bu örneğe. Şimdi başlayalım. Hemen böyle bakın. Şu şekilde tamamını baştan lastik olmadığı için tamamını bütün ilmeklerimin ters örüyorum arka yüzde. Örneğe ön yüzde başlayacağız. Yani ben bunu örebilirdim fakat sizlerin de görmesini istediğim için. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Şimdi bakın ön yüze geldim. Örneğe başlıyorum. Ön yüzde. Yan ilmeğimizden sonra iki tane araşı örüyorum ön yüzde. Sonra beş tane düz örüyorum. iki, üç, dört, beş. Şimdi arada yine bir, iki tane araşı örüyorum bu örneğim için. Toplam bakın dokuz ilmeğim. Şimdi diğer örneğim için de yine önce iki tane, yani aralarda dört tane araşı olmuş oluyor. dört araşa beş düz. Sadece başlarken ikişer tane başlıyoruz. Şimdi sonda da iki araşamız var. Ve yan ilmekle sıramı tamamladım. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde ön yüzde iki tane araşı örmüştüm. Onları düz örüyorum. Diğer beş tane ilmeğimi ters örüyorum. üç, dört, beş. Şimdi aradaki dört tane araşayı düz örüyorum.
dört. Yine örneğim için beş tane e, düz, ters örüyorum. dört, beş. Yine iki tane düz ördüm ve yan ilmekle sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzüne geldik. Yani bir sıramız böyle gitti geldi. Şimdi ön yüze geldim. Bir tane ilmeğimi buradaki aroşayı ördüm. Sonra bu e, bir aroşayla düzü bir aldım ve yanındakini ördüm. Sonra bakın iki tane burada düzüm doladım. Üçüncü ilmeği düz ördüm. Tekrar doladım. Dördüncü ilmeği düz ördüm. Beşinci ilmeği bu dört tane olan aroşayla bir tanesini bir aldım. Şimdi bir, iki tane aroşam var. Burada bir aroşayla bu beş tane düzden ikisini bir aldım. Yanındakini ördüm, doladım. Bir düz, tekrar doladım. Bir düz ve beşinci düzle iki tane olan aroşadan bir aldım. Bir tane aroşa ve yan ilmekle sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzde bir tane düz, yedi tane ters örüyorum. Şu an yedi tane tersim oldu. Şimdi arada iki tane düz örüyorum. Yine yedi tane ters örüyorum. Çok kolay ve zevkli değerli izleyicilerim. Arka yüzü bu şekilde. Şimdi ön yüze geldik. Bakın biraz örneğimiz belli olmaya başladı. Ön yüze geldik. Ön yüzde yan ilmekten sonra hemen diğer araşayla düzü bir alıyorum. Ve diğer ilmekleri örüyorum. Yani üç tane ilmeğimi ördüm. Hep bunu takip edecek. Sonra doladım. Bir düz, tekrar doladım ve iki tane düz ördüm. Üçüncü düzle bu aradaki araşanın iki araşanın bir tanesini aldım. Bu bir örneğim. Şimdi ikinci örnekte de bir düz bir araşa, hemen yanındaki iki ilmeği örüyorum. Sonra doladım, bir düz doladım. Şimdi iki tane düzü ördüm ve buradaki bir araşa bir düzle ikisini bir aldım ve örneğimi bakın yavaş yavaş çıkmaya başladı. Şimdi arka yüzde bakın bütün ilmeklerimin tamamını ters örüyorum değerli izleyicilerim. Ters ördüm.
Sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Ön yüzde de yine bütün ilmeklerimin bakın şöyle. Şimdi ne yapıyorduk? Buradan iki tanesini araşa örüyoruz. Aynı başladığımız gibi. Sonra beş tane ilmeğimi düz örüyorum. Bakın iki araşodan sonra iki, dört, beş. Şimdi burada dört tane de araşo örüyorum. Yani ikinci örneğe başlamış oluyoruz bu şekilde. Şimdi dört araşo arada beş tane de düz örüyorum. Sonlarda ikişer araşam var. Bakın örneğin belli olmaya başladı. Arka yüzde de tam tersi iki düz beş ters örüyorum. iki düz beş ters. dört beş ve dört tane düz örüyorum. İki örneğin arasında dört düz, tekrar beş ters. üç dört beş. iki tane düz ördüm ve yan ilmekli sıramı tamamladım. Şimdi hemen ikinci örneğimize başladık. Bakın ne yapıyorduk? Bir tane araşadan sonra ikinci araşayla düzü bir alıyoruz. Yanındakini ördüm, doladım. Bir düz doladım, bir düz, yani arttırma gibi. Tekrar sonuncuyla bir araşayı aldım. Yani hep şu direkt diyoruz. Bunu takip edeceksiniz ortadakini. Şimdi arada iki tane araşam, üçüncüyle düzü bir aldım. Yanındakini ördüm, arttırma yaptım. Düz ördüm, tekrar arttırma, bir tane düz ve iki ilmeği bir aldım, bir araşa ve yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzde artık bir düz yedi ters, bir sıram kaldı. Şimdi bir düz örüyorum. Bakın yedi tane ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar arada iki tane düz ördüm ve yedi tane ters örüyorum.
Ve bir düz yan ilmekle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi son sırasındayız bakın örneğimizin. Yan ilmekten sonra bir aroşa, bir düz, ikisini bir aldım. Sonra iki ilmeği bir ördüm, doladım. Bir düz doluyorum. Tekrar iki ilmeği bir örüyorum ve bu bir en sondaki düz ilmekle aradaki iki haroşadan alıyorum. Bir örneğim şu an, ikinci örneği aynı şekilde iki tane düz, bir doladım, bir düz, bir doladım, iki tane ilmeğimi düz örüyorum ve iki ilmeği bir aldım. Yan ilmekli sıramı tamamlamış oldum bakın. Arka yüzde bütün ilmeklerimi ters örerken siz modelimi izleyin ve bugünkü videomuzu tamamlayalım değerli izleyicilerim. Umarım örneğimiz anlaşıldı. Hem kolay hem de zevkli bir örgü demiştik, bayan yeleği olarak harika. Öne geldiğimizde önde de iki ters beş düz olarak tekrar modelimize başlıyoruz. Bakın burada yan ilmekten sonra iki ters, beş düz, dört ters, beş düz, dört ters, beş düz. Sadece başta ve yanlarda bu şekilde oluyor. Umarım örneğimiz anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.